yıldır P K K terör örgütüyle beraber yönetiyormuş.
Doğru doğru.
Bunu öğrendik şimdi. Bunu öğrendiğimiz andan itibaren de şimdi anayasadan bir de bunlar anlaşmışlar, Türk milleti kavramını çıkaracaklarmış. Benim köylüm buna müsaade eder mi?
Asla.
Ha? Siz müsaade eder misiniz anayasadan Türk milleti kavramının çıkması? Bakın, vatan artık elden gidiyor arkadaşlar. Biz bunu bir anlamda Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir seferberlik ilan ediyoruz. Neden seferberlik ilan ediyoruz? Bizim derdimiz şu. Artık Türkiye'de eskisi gibi sağdı soldu kalmadı. Türkiye'de vatanın bölünmez bütünlüğünden yana olanlar, bayraktan yana, ezandan yana olanlar ile vatanı satanlar, ülkeyi pazarlayanlar olarak ülke ikiye bölündü.
Bölündü.
Ha, o yüzden
Evet doğru.
Bravo. Endeki doğru.
ülke bölündü. Bu yüzden sizler de sizler de safınızı belirleyeceksiniz.
Bölündü.
Ya ülkesini satan, bayrağını değer vermeyen, ki o bayrak ki al yıldızlı bayrağımız öyle kırmızı beyaz değildir bizim.
Evet.
Beren arkadan doğdu.
Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'deki şehitlerimizin kanıdır.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Onların vebali vardır o bayrağın üzerinde. Yarın huzur-u mahşerde eğer o bayrağı biz Türkiye'nin her yerine dikemediğimiz takdirde huzur-u mahşerde o şehitlerimizin elleri bizim yakamızda olur.
Hesabını vereceğiz. Evet.
Tabii.
O yüzden saflarınızı belirleyeceksiniz.
Evet.
Vatanın bölünmesini, bayrağımızın indirilmesini isteyenlerden yana mısınız? Yoksa bu ülkeyi kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana mısınız? Ona karar vereceksiniz.
Biz doğrunun yanındayız.
Ha, biz doğru, biz de doğru, doğruları söylemeye devam ediyoruz.
Doğrunun yanındayız. Ha.
Bunlar bu şekilde vatandaşı kandırarak oy alabileceklerini düşünüyorlar. Ee, biz de bunların bu yalanlarını anlatma konusunda bir seferberlik ilan ettik. Gün birlik günüdür. Gün vatanımız, toprağımız, bayrağımız için bir arada olma günüdür. O yüzden bu değerlerimiz çerçevesinde el ele verip bana destek olacaksınız. Bana destek vereceksiniz ki benim sesim gür çıkacak.
İnşallah.